Merhaba Çamlık T V izleyicileri, Arzu İle Sohbetler programına hoş geldiniz. Bana iyi gelen size iyi gelsin diyorum. Yine bana iyi gelen şahane, mis gibi bir yerdeyim. Çok güzel bir yer olmuş burası. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, genç, enerjik, dinamik, e, kendi ayakları üzerinde duran bir bayanın yanındayım. Çok sevdiğim bir bayanın yanındayım. Gencecik, pırıl pırıl, Yozgat'a hizmet ediyor. Şahane bir yer açmış. Ünzile Akın'ın yanındayız. Merhaba Ünzile Hanım.
Merhabalar Arzu Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şahane, çok güzel bir yer olmuş.
Ay, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, önce biz Ünzile Hanım'ı tanıyalım. Kimdir Ünzile Akı?
yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Ee, beş altı yıldır bu sektördeyim.
Yozgatlısınız.
Evet, Yozgatlıyım, <laughs> buralıyım.
Ne güzel. Peki ne zaman başladınız? Nasıl başladınız bu işe?
Küçüklük hayalimdi. Her zaman istediğim bir meslekti.
Hı hı.
İlk önce İstanbul'da başladım.
Ne güzel. Hı hı.
Yavaş yavaş orada çalışarak, öğrenerek, sonra eğitimlerimi tamamladım. İstanbul'da, Samsun'da, Ankara'da, birkaç yerde. Sonrasında e, doktorla çalıştım, Gözde Gökçek Cildiye doktoruyla.
Aa evet. Hı hı.
Gözde Hanım'la çalıştıktan sonra bir iş yeri açabileceğimi düşündüm.
Hı hı.
O şekilde gelişti.
Böyle büyük bir cesaret bu. Büyük bir dönüşüm.
Evet.
Çok da güzel olmuş bence.
<laughs> Teşekkürler.
Peki nerede yeriniz seyircilerimize? Tam
Kotun üzeri Atalay İş Merkezi'ndeyiz. Katımız beşinci kattayız.
hı hı. Beşinci kattasınız.
Hı hı, beşinci kattayız.
Neler var merkezinizde?
Merkezimizde lazer epilasyon var, hidrofacial cilt bakımı var, manikür, pedikür, protez tırnak, kalıcı makyaj işlemleri, ipek kirpik, kirpik lifting birçok işlemimiz mevcut.
Ne güzel. Peki hangi günler açıksınız? Kaçtan kaça kadar?
Sabah dokuz, akşam saat yedide, yediye kadar açığız. Çarşamba günleri merkezimiz kapalı.
Hı hı.
Diğer günler hafta sonları açığız.
Ne güzel. Ee, peki müşteri potansiyeli nasıl? İlgi nasıl? Alaka nasıl?
Ya, beklediğimizden çok fazla ilgi var. Özellikle tırnak ve lazerde çok fazla ilgi var.
Ne güzel.
Çünkü beklenen bir şeymiş tırnakta, Yozgat'ta yapan çok fazla kişi olmadığı için.
Hı hı. Evet.
Tırnakla geçiyor günümüz.
Ne güzel. Peki e, şimdi yeriniz Kotonüstü, caddeye de yakın ama bir sürü güzellik merkezi de açılıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet. Onlarla görüşüyor musunuz?
Ya, esnaflarla tanıdığımız, görüştüğümüz kişiler var, evet.
İstişare halinde misiniz? Ne güzel. E, peki burada birinden eğitim aldınız mı ya da birinin yanında çalıştınız mı?
Yozgat'ta herhangi bir yerden eğitim almadım. Eğitim veren herhangi bir kurum yok burada, akademi yok.
Aha.
Genelde hep Ankara, Samsun, İstanbul şeklinde oldu.
Ne güzel. Peki Ünzile Hanım'ın hayalleri nelerdir? Yani tamam benim hayalim bu mu diyor yoksa daha var mı hayalleri?
Yok, bu kadar değil tabii. Akademisyenleşmek istiyorum. Bir akademi açmak istiyorum.
Hı hı.
Öncelik hayalim şubeleşmekten ziyade eğitim vermeyi istiyorum.
Evet.
Çünkü Yozgat'ta eğitime dair herhangi bir şey olmadığı için ki bu sektörde çok fazla ilgi var.
Maalesef evet.
Güzellik uzmanı olmak isteyen, yaşları çok küçük olan ve çok hevesli olan çok kişi var.
Evet.
O şekilde bir eğitim kurumu açmayı düşünüyorum. Akademisyenleşmek istiyorum daha çok.
Ne güzel. Yani kurumlaşmak istemiyorsunuz.
Yok, kurumlaşmaktan ziyade akademisyenleşmek istiyorum.
Evet. <laughs> Ne güzel. Böyle Ünzile iki, Ünzile üç olmasın diyorsunuz.
<laughs> Yok, bir tane yeter.
Ben akademisyenim. Bence de bir tane yeter. Şehir dışına da açılmak gibi bir planınız yok. Değil mi?
Şehir dışına açılma gibi bir planım var ama aslında hani böyle başında durmadığımız zaman, çünkü kişi geldiği zaman hani direkt benimle irtibata geçmek istiyor, işlemlerini benim yapmamı istiyor.
Evet.
Tamam, hani uzmanlarımız da gayet iyi, çalışan uzmanlarımız da çok iyi ama e, gelen kişiyi illaki görmek istiyor. Öyle olduğu zaman da hani buradan gittikten sonra İstanbul'a, Ankara'ya, başka bir yere şube açmış olsam ne kadar sağlıklı olur.
Aynen. Evet, zor olur. Sizi görmek istiyorlar. Siz de her yere yetişemezsiniz zaten.
Büyük bir ihtimal. <laughs>
Kesinlikle çok zor olacak. Peki burada her müşteriye sen mi yetişiyorsun Ünzileciğim yoksa?
Ee, şu an bir uzman estetisyenimiz var.
Hı hı.
Lazere kendisi giriyor. Cilt bakıma giren bir estetisyenimiz var. Ee, genelde girebildiklerime ben giriyorum. Ama hepsine de yoğunluğa yetişemiyoruz tabii ki.
Hı. Yetişemiyorsunuz. Aynen.
Peki e, şey var mı? Kaş yapıyor musunuz?
Hı hı, mikropigmentasyon da yapıyoruz, evet.
Aa, çok güzel. Aha, şahane ama şey değil değil mi? Şimdi hani bir de dövme kaş yapıyorlar. O çok şey oluyor.
Evet, bu tattoo boyasıyla yapıyorlar. Onu çıkartmak da çok zor oluyor.
Evet. Çok zor, evet.
Çıkartma işlemi de yapıyoruz.
Aa, süper.
<laughs> Gelen işlemlerde genelde zaten tattoo boyası, dövme boyası kullanılan işlemler ve çok zor oluyor silinmesi. Bir yıla alan, e, silme işlemleri kadar o kadar uzun sürüyor ve silinmeyen de oluyor.
Öyle mi?
Tamamen yüzde yüz silinmiyor.
Aa.
Tattoo boyaların çok kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Genelde P-Bros ya da Biomaser, iki marka var bizim kullandığımız. Daha çok ben Biomaser'i tercih ediyorum.
Hı hı.
İçerik olarak da çünkü, e, renk olarak daha kendi kıl tekniğimize daha yakın oluyor kullanıldığı zaman. Daha sağlıklı bulduğum için onu yapıyoruz.
Anladım. Anladım. Daha güzel oluyor ve daha belirgin oluyor.
Hı hı. Daha ya belirginlikten ziyade biz doğallıktan yanayız.
Doğalı da.
Doğal dursun.
Peki e, bu işlemi, silme işlemini ne kadara yapıyorsunuz?
sekiz yüz elli T L şu an ücret.
sekiz yüz elli T L.
Hı hı.
Çok güzel. Ücretleriniz, şimdi bana kızacaklar. Niye fiyat sormadın? Niye kaş almadır, lazerdir. Onlar ne kadar?
Ee, şu an, e, Ekim sonundan sonra itibaren lazer fiyatlarımız değişecek.
Evet.
Şu an tüm vücut, e, seans ücretimiz dört yüz elli T L.
Hı hı. Hı hı.
Paket alımı olduğu zaman dört bin T L on seans ücretimiz. altı sekiz seans arasında yüzde seksen bitiş garantisi veriyoruz zaten. on seansa tamamlamamızın amacı da hani bu yüzdelik dilim daha çok yükselsin diye.
Anladım. Hı hı.
Bu şekilde.
Bu şekilde kaş alma, cilt bakımı.
Kaş alımı, altın oran kaş alımı yapıyoruz.
Hı hı.
O da iki yüz T L ücreti.
Hı hı.
Cilt bakımı, hidrofacial cilt bakımı yapıyoruz. Özel solüsyonlar, özel maskeler, özel serum kokteylleri ile yapıyoruz. Onun da şu an seans ücreti beş yüz T L.
beş yüz. Aa, çok güzelmiş.
Hı hı.
Şahane. Fiyatlar da gayet uygun, gayet indirimde.
Evet.
Peki Ünzile'cim, yirmi üç yaşındasın ama, e, karşında küçük Ünzile olsa ona ne söylemek isterdin?
Hayallerinin peşinden koşmasını söylerdim.
Sen koşuyorsun hayallerin peşinden.
Evet.
Peki hayal kırıklığına uğrasan da düşsen de yine devam ediyor musun? Kaldığın yerden kalkıyor musun?
Tabii yani salon açarken çok fazla sıkıntı yaşadım. Acaba dedim bu açmamam için bir işaret mi diye çok fazla düşündüğüm oldu ama pes etmedim. Yani İlla ki her bir yola çıktığımız zaman bir zorluklar oluyor.
Evet.
Hiçbir şekilde rahat bir şekilde koşamıyoruz.
Tabii ki. Hı hı. Ama iyi ki de açtım diyorsun şimdi.
İyi ki açmışım, evet.
Kaç yıl oldu?
Daha bir yıl olmadı.
Ha, bir yıl olmadı.
bir Ocak'ta açtık.
Hı hı. Daha çok yeni.
Daha bir yıl olmadı. <laughs>
<chuckles> Mis gibi zaten pırıl pırıl bir yer, şahane bir yer. Ee, senin gibi gençler, senin gibi kadınlar artık evlerinde durmuyorlar. Yeni yeni çok güzel şeyler yapıyor.
Evet, kesinlikle.
Onlara ne söylemek istersin?
Onların da hayallerinin peşinden koşmasını söylerim. Kesinlikle bir kadının kendi ayağının üzerinde durması çok farklı bir şey.
Değil mi?
Kimseye muhtaç olmaması, kendi işini yapması bariz daha güzel bir şey zaten.
Ee, evet. Kesinlikle. Kendi ayakları üzerinde durması.
Evet ve burada geldikleri zaman zaten biz sadece kadınlara hizmet ediyoruz. Erkek yok merkezimizde.
Hı hı.
Kadınların da kendi geldiği zaman rahat edebilmesi açısından daha rahat oluyor.
Evet.
Onları güzelleştirmek, hani istediklerini yapmak, hani bir cilt bakımından çıktıktan sonra bile o yüzlerindeki o ifade o kadar mutlu ediyor ki insanı.
Tabii ki emeğinin karşılığını almak.
Evet, hani gerçekten böyle güzel şeyler söyledikleri zaman diyorum ki evet gerçekten ben bu işi iyi ki seçmişim, iyi ki devam etmişim.
Çok güzel. İyi ki de devam etmişsin, iyi ki de varsın, iyi ki de e, memleketime hizmet ediyorsun.
İyi ki. <chuckles>
Peki sen burayı açarken, tabii evli değilsin, ailenden destek görmüşsündür sen.
Hı hı. Ailemden de destek gördüm.
Hı hı.
Kendi birikimim vardı, kredi.
Hı hı. Ne güzel. Ama ailen hep arkanda. Ne güzel.
Arkamda, evet, hep arkamda.
Onlara da selam gönderiyoruz buradan. Onlar da iyi ki varlar.
Evet.
Senin gibi, e, böyle çok güzel bir genç kız yetiştirip memlekete sunmuşlar. E, hizmet etmesini sağlamışlar ve sana destek olmuşlar. Bu çok kıymetli, çok güzel bir şey.
Evet, teşekkür ederim. Evet, kesinlikle.
E, eklemek istediğin bir şey var mı Ünzileciğim? Programımız yavaş yavaş sonuna gelirken.
Yok, teşekkür ederim. <chuckles> Sağ olun.
E, kampanyaların olacak mı?
Kampanyalarımız devam ediyor. Şu an, e, lazerde dört yüz elli T L seans ücretimiz Ekim sonu itibariyle, e, Ekim başı itibariyle beş yüz elli altı yüz T L arası olacak şu an fiyatlarımız değişecek, güncellenecek.
Hı hı. Değişiyor. Bu hepsinde değişecek değil mi?
Birkaç işlemde daha değişecek fiyatlarımız, evet. Şu an ay sonuna kadar bu fiyatlarla devam ediyoruz.
Anladım. Anladım. Teşekkür ederiz.
Tırnak, protez tırnak işlemlerimizde kampanyamız var şu an.
Hı hı. Onlarda ne kullanıyorsunuz?
Protez tırnakta genelde biz protez tırnaktan ziyade jel tırnak kullanıyoruz.
Hı hı.
Tırnağa zarar vermiyor, inceltme yapmıyor.
Evet. Hı hı.
Tırnak bozuk, tırnak yatağında bir bozukluk da oluşmuyor. Jel tırnak daha çok tercih ediyoruz.
Anladım.
Ee, ve şu an jel tırnak manikür kalıcı oje dahil beş yüz T L.
Çok güzel. Aa, çok uygun.
yedi yüz elli sekiz yüz T L normalde fiyatı.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde.
Siz beş yüz T L.
Evet, şu an kampanyada.
Çok güzel. İnşallah seyircilerimiz de izleyicilerimiz de Yozgat halkı da koşarak gelecekler.
Hı hı. İnşallah bekleriz.
Zaten çok güzel bir müşteri potansiyeli var.
Evet.
Daha da çoğalsın, daha da artsın inşallah.
İnşallah.
Her şey güzel olsun. Biz teşekkür ediyoruz bizi ağırladığın için, güler yüzün için, böyle güzel bir yer açtığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz Çamlık ailesi olarak her zaman yanındayız.
Teşekkürler.
Yapacağımız bir şey varsa her zaman Ünzileciğim.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili Çamlık T V izleyicileri, şahane bir kadın tanıdık. Gencecik, kendi ayakları üzerinde duran, fiyatları da çok uygun. Kendi adını verdiği iş yerinde, e, daha bir yıl olmamış ama şahane işler yapıyor. Çok güzel işlemler yapıyor. Güler yüzlü, tertemiz personeliyle burada herkesi bekliyor. Ben onu tanımaktan, tanıtmaktan çok mutlu oldum, çok gurur duydum. Yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Hayallerinin peşinden koşsun, hayalleri gerçek olsun. Hayat ona hep güzel şeyler getirsin. Yeni programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.